Merhaba, iyi günler. Benim adım Rüya Su ve tekrar sizlerle birlikte buluştuk. Seca Hamburg merkezinde buluştuk. Sizlere bugün e, bu video sayesinde beş tane pediatrik ölçüm sistemlerini tanıtacağım. Ve bu beş tane ölçüm sistemi, e, pediatrik ölçüm sistemi Seca dört bir yedi, dört bir altı, iki yüz yedi, iki bir iki ve iki bir sıfır olaraktan modellerimiz bu şekilde olacak. Ve neden pediatrik ölçüm sistemleri bu kadar önemli veya bebeklerin kilosu boyuna göre yeterli mi değil mi gibi sorunuz varsa lütfen bu videoyu izleyin. Çok kısa bir video, çok detayına inmeyeceğim bu bütün e, pediatrik ölçüm sistemlerini anlattığımda ama bu şekilde sizlere e, kısa bir şekilde ulaşabileceğiz. Aynı zamanda dokuz ayı doldurarak doğmuş bir bebeğin boyu ne kadar olmalı? Kız bebeklerinde örneğin bu elli ile elli dört santimetre arasında, erkek bebeklerinde de elli bir ile elli altı santimetre normal değerler olarak e, kayıda e, kabul edilmiş. Ve aynı zamanda belki şu an şunu soruyorsunuzdur. Normalde Seca bebek tartılarında e, pediatrik ölçüm sistemi dahilinde ama neden e, Rüya bunu tanıtıyor tekrardan? Çünkü bazı modellerimizde örneğin Seca sekiz üç dört, üç sekiz dört ve üç sekiz beş gibi bebek tartılarımızda e, pediatrik ölçüm sistemi dahilinde olmadığı için ayrıyetten bir dört bir yedi veya dört bir altı e, tekrar sipariş edilmesi gerekiyor. Bu yüzden bu videoyu lütfen e, izleyin. Kısa bir video hazırladık sizler için. Sizlere Seca dört bir altıyı tanıtmak istiyorum. Seca dört bir altı da bebek tartılarımızın çoğu gibi tabii ki yine A B S plastiğinden e, yapılmış bir materyal. A B S plastiği tabii ki bebeklerin e, ısısına adapte olabiliyor ve aynı zamanda desenfekte etmek gerçekten çok kolay oluyor. A B S plastiği gerçekten çok kaliteli medikal bir materyal. Aynı zamanda bu ölçüm sisteminde V şekli var. Bu V şekli şeklin e, sayesinde tabii ki bebeklerimizin omurgasını destekliyor. Omurgasını desteklediği için de tabii ki bebeklerimize güven sağlayabiliyor. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bebeklerimizin boyunu ölçmek için de burada bir fren mekanizması var. Bu mekanizma sayesinde de tabii ki butonla aşağıya doğru basıyoruz ve boyuna kadar, e, oraya kadar tabii ki e, bu fren sayesinde bu şekilde bebeklerin dizlerini hafiften aşağıya indirdikten sonra ondan sonra burada kırmızı gösterge sayesinde de bebeğimiz şu an kırk iki santimetre boyunu gösterebiliyoruz. Ve tabii ki biliyorsunuz bebeklerimizde de şöyle bir durum var. Çok fazla tabii ki ölçüm sistemlerine veya bebek tartılarında kalmak istemiyorlar. Şurada da yine bebekleri tabii ki anne kucağına verebiliyoruz ve şöyle düşünün, bir bebek tartısının bekletme fonksiyonunu düşünün. Orada da yine Yani değeri bu şekilde bekletiyoruz. Ve burada da yine bebeği örneğin şu an anne kucağına verdik ve hala e, buradaki boyunu veya değerini görebiliyoruz. Aynı zamanda şurada ipek baskısını da görebiliyorsunuz. İpek baskısı da sayesinde tabii ki çok büyük dayanıklık e, avantajı sağlıyor. Çünkü çok fazla dezenfekte ediliyor. Dezenfekte edildiğinde de tabii ki şöyle bir risk de olabilir diye düşünüyorsunuz. Örneğin yazı bir zaman sonra tabii ki oradan daha çok azalıyor ve tabii ki orada santimetre değerini göremiyorsunuz diye düşünüyorsanız buradaki ipek baskısı sayesinde böyle bir risk de ortadan kalkıyor. Aynı zamanda burada küçük bir resim var. Bu fren mekanizmasını az önce sizlere anlatmıştım. Fren mekanizması nasıl e, yapılıyor diyerekten küçük bir kıl, kıl, e, kullanım kılavuzunu istiyorsanız eğer burada küçük bir resim sayesinde bunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bazı hastanelerde çok fazla yer yok. Yer olmadığı için de tabii ki tekrar olaraktan bu pediatrik ölçüm sistemini duvara şu şekilde yaslayabiliyoruz. Ve tabii ki burada da bu şekilde duruyor. Aynı zamanda size arkadaki formu gö- göstermek istiyorum. Bu form sayesinde arı peteğine benzetiyorum ben bu formu. Arı peteği sayesinde gerçekten çok sağlam bir pediatrik ölçüm sistemi. Yani bunu bir defa alan galiba seneler kullanıyor ve hiçbir şey olmuyor kesinlikle. Aynı zamanda bu pediatrik ölçüm sistemi çok hafif. Gerçekten gördüğünüz üzere sadece üç kilo ve sekiz yüz gram ve çok hafif, seyyar kullanım için de geçerli ve aynı zamanda bir metreye kadar bebekleri de ölçebiliyor. seca dört bir yedi Türkiye'de gerçekten çok tercih edilen bir ölçüm tablası. Neden böyle? Çünkü seyyar e, kullanım içinde çok geçerli bir ölçüm tablası, çok tercih edilen bir alet aslında diyebiliriz. E, bu da tabii ki aynı zamanda yine A B S plastiğinden oluşmuş ve yine ipek baskılı bir ölçüm tablamız. E, bebeğin boyunu tekrar ölçmek istiyoruz. Tabii ki buradaki bir tutunma rayı sayesinde ortadan tutuyoruz. Ne kenarlarından, ne sağından, ne solundan, ortasından tutuyoruz ve sağdan sola doğru tabii ki bu şekilde bebeğin boyunu ölçebiliyoruz. Yine tekrar dizleri çok hafif bir şekilde bastırıyoruz bebeğin ve hem sağ tarafından hem sol tarafından ipek baskısı sayesinde kaç santimetre olduğunu ölçebiliyoruz. bir metreye kadar bu durum e, dahilinde ve aynı zamanda tabii ki bazı hemşirelerde şöyle bir sorun da olabiliyor veya şöyle bir soru olabiliyor. Şuradaki bir boşluk var ve bu boşluk acaba boyu farklı veya yanlış ölçebiliyor mu diyerekten bazı hemşireler bana sordu. Hayır, öyle bir şey yok. Ona göre tabii ki tasarlandı ve bu şekilde sizlere şunu göstermek istiyorum. Bazen e, tabii ki seyyar tartımı söylemiştik. Daha hani bazı hastanelerde çok fazla yer yok veya bazı örneğin ebeler aynı zamanda Müşterilerin evine de gidiyor ve bu şekilde seca sekiz üç dört ve dört bir dört e, bebek tartı ve seyyar tartı kombinasyonu gibi düşünün. Burada da tabii ki çantamızla birlikte e, bu ölçüm tablasını katlayabiliyoruz şu şekilde. Katladığımızda tabii ki aynı zamanda tekrar ölçüm tablomuzun arkasında bir resim var. Bu resim sayesinde de aynı şekilde nasıl katlayabiliyoruz veya bebek nasıl boyunu ölçebiliyoruz? Bu sorularınız burada hani kullanım kılavuzu gibi e, zaten mevcut ve aynı şekilde bazen olabilir, e, ölçüm tablosu da düşebilir ve bu düştüğünde gerçekten hiçbir sorun olmuyor ve aynı şekilde bazen şuralardan da e, yani çıkabilir. Çıktığında da çok kolay bir şekilde tekrar bunu birleştirebiliyoruz. Hiçbir sorun olmuyor. Ben bunu şimdi sizin için düşüreceğim. Bakalım bir şey oluyor muymuş? Gördüğümüz gibi hiçbir şey olmuyor. Hepsi tam bir alet sayesinde ve gerçekten seyyar kullanım için çok avantajlı. seca sekiz üç dört ve dört bir dört çantasıyla birlikte bu kombinasyonu gerçekten sizlere avantaj olaraktan böyle sunmayı istedim. Büyük kumpalı ölçüm çubuğunu sizlere göstermek istiyorum. seca iki yüz yediye e, alüminyumdan e, dayanıklı ve korozyona dayanıklı bir materyal. Gerçekten çok çok e, güzel bir materyale sahip bir e, seca iki yüz yedi. Acıbadem Hastanesi'ni biliyorsunuzdur. Orada da gerçekten çok tercih edilen bir ölçüm çubuğu diyebiliriz. E, genelde zaten hani daha çok tabii ki yatan bebekler için kullanılan bir ölçüm çubuğu diyebiliriz. Neden? Çünkü bu gerçekten tercih edilen bir şey ki zaten duvara da monte edilebiliyor ama aynı zamanda bebeğin tabii ki örneğin kolu da ölçülebiliyor veya tabii ki kafası da bu şekilde ölçülebiliyor veya örneğin e, bacak boyunu ölçebiliyoruz ve bu şekilde tabii ki aslında avantaj sağlıyor diyebiliriz. Aynı zamanda tabii ki yine ipek baskısı sayesinde bu şekilde de gerçekten çok dayanıklı bir seca iki yüz yediyi size aslında bu şekilde sunabiliyorum ve gerçekten çok hafif, sadece sekiz yüz on gramlık bir, bir alet, çok hafif ve seyyar kullanım için de çok büyük avantaj sağlıyor aslında. Aynı zamanda anlattığım gibi buradaki matkap delikleri sayesinde duvara monte edebiliyoruz ve istediğiniz göre, istediğinize göre tabii ki farklı bir şekilde de kullanabiliyoruz. Ölçüm örtüsü seca iki bir sıfır tabii ki daha az bütçesi olanlar için ve aynı zamanda çok fazla yeri olmayanlar için. E, seca iki bir sıfırın da tabii ki çok fazla avantajları var aslında. Stretch olmayan bir materyal e, istedik bu iki, seca iki bir sıfırda ve aynı zamanda tabii ki ipek baskısı sayesinde yine de çok fazla dayanıklı bir e, materyal ve aynı zamanda baskı olduğu için gerçekten çok fazla avantajı var.
E, aynı zamanda tabii ki şuradaki tutunma rayı sayesinde bebeğimizin boyunu rahat bir şekilde ölçebiliyoruz. Şu şekilde görüyoruz kaç santimetre. İpek baskısı hem sağ tarafında hem sol tarafında var. Böylelikle tabii ki çok kolay bir şekilde e, hemşire örneğin sağda tarafta da durabiliyor veya sol tarafta da durabiliyor. Bu şekilde tabii ki kolayca boyumuzu ölçüyoruz. Sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Bu seca iki bir sıfır ölçüm örtüsünde iki tane matkap deliği var. Bu matkap deliği sayesinde tabii ki bir iki yaşında e, çocukları veya bebekleri ölçmek için da duvara da monte edebiliyoruz. Monte ettiğimizde de şurada da küçük bir e, yerimiz var. Bu yerde de örneğin kaleminizi koyabilirsiniz veya istediğinizde e, seca iki bir sıfırı da koyabilirsiniz tekrar, hani katlanılmış bir şekilde. Katlanılmış dediğimizde şunu da anlatmak istiyorum. Bu örtüm tablası tabii ki şu şekilde katlayabiliyoruz. Katladığımızda da aynı şekilde tabii ki e, çekmecemize yerleştirebiliyoruz. Bunu size göstermek istiyorum. seca dört yüz üçe sığabiliyor mu? Tabii ki sığabiliyor. Şu şekilde sizlere gösteriyorum ve gördüğümüz üzere şu şekilde muhafaza da edebiliyoruz. Az önce söylemiştim, hem seyyar kullanım için hem de çok fazla yeri olmayanlar için tabii ki çok büyük avantaj sağlıyor. Bebeğin baş çevresi için tabii ki beyin gelişimi çok önemli. Bunun için de seca iki bir ikiyi sizlere önerebiliyorum. seca bir iki iki bir iki şu şekilde göstermek istiyorum. Normalde ortalama bir baş çevresi, bir bebeğin baş çevresi otuz beş santimetre olması gerekiyor. Bakalım bizim bebeğimizin e, ortalama veya baş çevresi kaç santimetre? Şunu şu şekilde göstermeyi istiyorum. Şöyle burada ve buradan tabii ki şuradan sabitleştiriyoruz. Şurada read de yazıyor. Yani şu kırmızı göstergede okuyabiliyoruz. otuz beş santimetre demiştik az önce. O yüzden şu şekilde hafiften bebeğimizin başını kaldıraraktan sabitleştiriyoruz. Ve burada görüyoruz ki bebeğimizin baş çevresi otuz bir santimetre, aşağı yukarı otuz bir santimetre ve şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. Bir kutuda seca iki bir iki bebek, e, bebek e, boy ölçümü kutusunda on beş tane mevcut ve aynı zamanda teflondan e, oluşan bir materyal olduğu için sürekli olaraktan silip kullanabilirsiniz. Şöyle yaptığımda hiçbir şey olmuyor. E, gerçekten bu teflon sayesinde sürekli olaraktan kullanabilirsiniz ve hiçbir sıkıntı olmuyor.
Pediatrik ölçüm sistemleri niye bu kadar çok önemli diye sormuştuk videonun ilk başında. Tabii ki çok fazla yine detayına inmedik. Bu yüzden bana ulaşabilmeniz için, Seca'ya ulaşabilmeniz için lütfen w w w nokta seca nokta com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Hamburg'dan sizlere selamlar, iyi günler diliyorum.